Bilgi Evim Emre V R. Wow, oh my god.
Evet, merhaba selamlar dostlarım. Bugünkü videomuzda iki bin yirmi bir anime ödüllerini ne dair animeleri oylayacağız. Ve yanımda Discord'dan Yaren var. Hoş geldin Yaren.
Hoş buldum.
Evet. Evet, şimdi hemen şöyle bir anketimize veya oylamamıza mı diyelim girelim.
Ee, hı.
En iyi animeler televizyonda demiş.
Ee, şıkları da gösterelim.
Televizyonda yayınlanan burada. Aynen, televizyonda yayınlanan animelerden bahsedilmiş. Fruit Basket The Final, Jujutsu Kaisen, Mushoku Tensei, Odd Taxi, Old Taxi olabilir mi bu Odd demiş de. ReZero ve ismini izlemediğim Vivy Florida Ice.
Ee, istersen sen başla ilk olarak fikirlerini söyleyeyim.
Yani evet, evet, evet.
Hı.
Ben, benim görüşüm burada Jujutsu Kaisen, bilmiyorum Yaren. Yaren'e göre hangisidir?
Ee,
Ki zaten Jujutsu Kaisen bayağı bir oylamayla birinci.
e, ben Jujutsu Kaisen diyorum. Çünkü içindeki e, bazı bölümleri çok sarıyor ve içindeki savaş sahneleri hoşuma gidiyordu. Hatta bir bölümde e, ana karakterimizin parmağı yemesi benim çok e, dikkatimi çekmişti ve garipsemiştim.
Aha. Sukuna, değil mi?
Aynı e, e, Midori, aynı My Hero Academy'deki Midoriya'nın e, e, Knight'ın saçını yemesi gibi e, trajik bir sahneydi.
Aynen.
<laughs>
Evet, ben e, gülerek tepki vermiştim o My Hero Academya'da ama ve lakin Sukuna'nın o parmağını yediği kısmında e, disgusting. Neyse, devam edelim ama Fruit Basket'i de izledim. Ben burada Jujutsu Kaisen'in Fruit Basket'i, Mushoku Tensei'yi ve ReZero'yu bu üç ve biri izledim. Ama diğer ikisini izlemedim. Ama Jujutsu Kaisen en iyi T V'de diyebiliriz. En iyi baş kahraman.
Hem hem T V'de sarar.
Ee, Toru var.
Bayağı bir sarar.
Honda Toru. Fruit Basket. Bu Blue Springs'ten e, adı neydi? Yaguchi Yatora'ymış. Ve bizim <laughs> Aa, yıkık Subaru.
Hmm.
Diğer iki, üçünü tanımıyorum. İşte burada isimleri geçiyor. Ya benim için en iyi baş kahraman burada.
Hmm.
Ee, yani ReZero'dan Subaru ve Yotaro arasında kaldım. Ama ben Subaru derdim bence. Yani Honda Toru da olabilir gerçi. Yaren sen, sen ne diyorsun?
Ee, burada benim çok e, tanıdığım karakterler yok. Bu yüzden buradaki anketi sana bırakıyorum.
Aynen ben de e, vallahi ben Subaru diyorum. Yani en azından çekti ya. Çilesini çekti yani, yani en azından verelim oyu da bari. Evet, en iyi baş düşman. Burada ben kesinlikle
Hmm.
hocam ReZero'dan şu dallama.
Benim cevabım
Roswaal. Roswaal hocam kesinlikle, hiç şüphesiz.
ben de kesinlikle Roswaal diyorum.
Yani sen, sen ReZero izlemiş miydin?
Çünkü belli zaten. Aralarında böyle çok. Hı hı.
Ya, abi Roswaal çok interesting.
Aralarındaki duruşa bakar mısın? Tam böyle karşı tarafın içine edecek bir duruş var. Görüyorsun değil mi?
Ee, şimdi <clears throat> Doktor Stone animesinden Tsukasa yüzde otuz bir sizce.
Falan filan yani.
Ee, oy almış <laughs> ama ben e, Doktor Stone'u izlediğim için ve bildiğim için ikinci sezon Part ikide Stone Wars. Yani spoiler vermiyorum ama Tsukasa adamdır. Ee, ilginç şeyler yaşanıyordu. Mangasını okumam mı okumamaya karar verdim çünkü bu çok güzel serinin e, animesi izlenir dedim. Neyse geçelim e, en iyi yardımcı karakter. Benim burada en iyi yardımcı karakterde hiç ben Gojo Satoru da demem.
Benim cevabım belli zaten.
Demon Slayer'dan Hashira da demem. Ben e, bence yardımcı konusunda yaşın Blue Springs animesinden şey ya. Ryuji Ayukawa.
Ee, ben
Bana göre bu.
e, ş- e, Teacher'ı ku- bir ta- e, Teacher'ı kullanacağım. E, çünkü yardımcı karakter olarak çok hoşuma gitmişti ve gözlerini açtığı sahneyi çok merak etmiştim. Gözlerini açtığı sahne çok şey olmuş.
Ha, Gojo Satoru mu?
Evet, Gojo. Evet. Gözlerini açtığı sahneyi çok merak etmiştim ve şaşırmıştım da gözlerini gördüğümde.
Evet. Aga gözleri hakikaten e, çok iyiydi.
Hı.
Ama bana göre bilmiyorum Hashira.
Hı.
Şimdi bunun ne kadar yardımcılığını gördüm. Gerçi evet anime de kendi içerisinde iyi bir yere sahipti.
En çok yardım eden şey var ama benim seçtiğim en azından yardım ediyordu.
Güzel bir düşünce.
Hep yanında oluyordu ana karakteri.
Bu da aynı kendi konusunda. Ben e, iç sesime güvenerek Blue Period diyorum.
Hmm.
Bakalım dediğim ki kaç...
Peki o zaman.
O abi ciddi misin lan? yüzde üç. Çok azınlık düşünenlerdenmişim. <laughs> Neyse.
<laughs>
En iyi yönetmen. Ee, şimdi <clears throat> ben çok pis bir şekilde Violet ben çok pis bir şekilde Violet fandomuyum.
Benim cevabım belli zaten.
Pis de değil, baya baya e, sevdiğim bir seri, stüdyo, Kyoto Animation. Ama şimdi şöyle bir şey de var, ben Violet'ın yönetmenini tanımıyorum. Yönetmenin İngilizcesi director mıydı? Neyse direktörü bulamadık. Ver asıl kelamin terminan derken Violet'e öyle bir oy veriyorum ben. Nerede benim Violet? Zaten burada direktörü yazıyormuş.
Violet diyorum çünkü konusu çok hoş. Bence izlemenizi öneriyorum ve direkt izleyin.
Taichi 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 Ishidate adlı kişi yapmış Taichi Ishidate.
Hı hı.
Ha, bana göre Violet. Çünkü evreninin son filmi ve gayet güzel noktaladılar.
Hı. Ve ağlama garantili.
Ve Mushoku Tensei. Çok ağlamadım. Animesinde bayağı bir hele altı yedi sekiz güzel ağlatmıştı.
Ama en azından bir gözyaşı aktı. Abi en azından gözyaşı aktı.
E, tabii canım. Ben Violet'i ben Violet'i yedi yedi defa izledim ya. Farklı arkadaşlarla yedi defa ben bir seri izledim.
E, Benimle birlikte yedi defa izledim. En son benimle izledin. O da yedinci defa.
Ya daha izlemem büyük ihtimal. Doydum. Bir Violet hayranı olarak doydum. Peki e, ne diyor? En iyi sanat tasarımı. Ben gözüm kapalı Heiyon Itadan Tachi'ye veriyorum. Heiyon Itadan Tachi bence güzel. Yaren bilmiyorum sen burada hangi seri derdin?
yüzde dört demiş, bence imkansız.
Düşünmem lazım.
Heion Ideden Tachi dediğimiz seri bilinmedik güzel cevherlerden gençler. Şey gibi düşünün, benim Aa, ben iki bin nesliyim, tamam mı?
Ee, ben
iki bin döneminde doğdum ve benim dönemimde Looney Tunes'un çizgi filmi vardı. Big Big Tilki Kovalardı. Onun evrenine benziyor. İşte böyle çöller var, şeyler var. Heion Ideten Tachi yazarsanız Google'da çıkar. Belki montajdan kendim e, resimlerini eklerim. En iyi müzik Violet. Ama dur ya, direkt Violet demiyorum. <laughs> Şimdi Fate görüyorum burada. Heaven's Feel Fate'in de müzikleri çok. Oğlum Fate'in müzikleri mi var lan? Tamam güzeldir de ben benim aklıma Fate'de en iyi görsel tasarım. Bir dakika. En iyi sanat tasarımı.
en iyi görsel s- tasarımda Fate var mı?
İşte en iyi grafik görsel dediğinde kesin Fate derim. Ama eğer Violet varsa o ikisi arasında kalacağım, bunu bilmiş olasınız.
Yani.
Burada ben Violet diyorum. Hem Mushoku Tensei'nin müziğini görmedim. Fruit Basket'in o kadar da hatırı sayılır müziği yoktu. Ama burada tabii ki de Violet.
Aslında böyle gece yatmadan önce falan tam dinlenebilecek bir şarkıları var Violet'in.
yüzde yirmi yedi.
Ve çok severim.
Aynen, Violet'in Spotify'da o kadar güzel müzikleri var ki gidin.
Aa, Gold'un var.
Nakano Nino en iyi seslendirme performansı. Gojo Satoru. Şimdi burada Jujutsu Kaisen fandomlara Gojo der. Ben Gotobun hayranı olduğu için, olduğum için ve sevdiğim için Nino diyorum.
Hı.
Nino'nun sesi çok güzel bence. Şimdi bu zımbırtı ne ya? Ben bunu önceki resimde de görmüştüm, bilmiyorum. Ee, adı neydi bu Fate'in?
Zımbırt ayıp olmuyor mu?
Zımbırtı değil mi? Ne ki ya bu? Köstebek mi? Bilmiyorum. Nerede benim Nakano Nino? Şu. Ayano Taketsu. En iyi aksiyon. Bakıyorum yüzde on bir altmış altı, dediğim gibi go Yuvaimo diyor ya işte millet. En iyi aksiyon burada Fate. Gözüm kapalı burada Fate derim. Aksiyon konusunda dillere destandı.
Ee, biraz yavaş mı olsak? <laughs>
Yo zaten ötesi on beş tane soru var. Ve en iyi aksiyon da bence Fate. Sen Fate izlemez. İzlemedin herhalde, doğru mudur?
Ee, izlemeyi düşünüyorum mağarama geçip bir aralar.
Evet, mağarana geçip izlemeni...
Çünkü
<laughs> Abi Kimetsu no Yaiba. Nerede lan, K N'ye mi vardı? Aa, Demon Slayer. Bir dakika dur. Demon Slayer mi Fate mi? Ben Fate dedim, Demon Slayer'ı fark etmedim. Ama yine de en iyi aksiyonda ben Fate derdim. Fate'in bir ağırlığı var. Zaten her ikisi de aynı stüdyolardan çıkma diye biliyorum. Madhouse of... Hayır değil. Biri de Madhouse, diğeri Ufotable ya. Ufotable. Hayır, ikisi de aynı Ufotable.
hmm, bir fanım var.
Aynen. İkisi de, ikisi de aynı stüdyolardan çıkma ve ben
Hmm,
Fate derdim. Fate'in ayrı bir ağırlığı ve güzel bir aksiyonu var.
bilmiyorum.
Ve yarın sen izlememişsin.
İlgimi çekti.
Yani Fate Zero çeker, Fate Zero izliyorsun.
Ama ilgimi çekti.
Ardından e, Bakarsın.
En iyi bilim kurgu Doktor Stone. Direkt.
Doktor Stone. Aynen Stone.
Direkt. Direkt.
<laughs> Burada izlemediğim bayağı bu beşini izlemedim ben.
<laughs> Doktor Stone mu dedim? Açıkla.
Bu beşini izlemedim. Sadece Doktor Stone izledim ve bir Doktor Stone izlediğim ikinci bilim kurgu animesiydi. Ve hakikaten
İz- e, okuduğum ikinci manga.
güncel takip ediyordum Doktor Stone'u. Yani bir haftada bölümü beklemek o kadar ızdıraplıydı ki hadi artık gel bir daha iki hafta diyordum. Doktor Stone müthiş. Ve Burak ve Pırasa.
Ben biraz saçını şeye benzetmiştim. Ee, ben pırasaya benzettim saçını. Her fanın benzettiği gibi.
Evet, klasik Pırasa. Ben Doktor Stone'u sevgili Burak Ganha Burak Oyunda'ya da önermiştim ki o da aynı şekilde bitirmişti. İkinci sezonu geldi ve izlemişti sanırım. O da benim gibi güncelde olsa gerek. Burak! Burak Kanha selamlar. İzliyorsa tabii. Ki büyük ihtimal izlemiyordur. Her neyse. En iyi dram.
Aga be. Arada kalmam ki ben burada cevabım belli.
E, burada da Fruit Basket'in dramı o kadar e, iyi değildi.
<laughs>
Yani Violet bu.
Şimdi ben buradan iki tane biliyorum. İkisini düşünüyorum da Violet'in dramı daha iyi. Çünkü ben e, izlerken falan <laughs> pıt pıt gözyaşlarım damlamıştı. Ama kişiden kişiye değişir.
Yani tabii ki de burada izleyiciler izleyiciler o bir, iki, üç, dört dördü siktir etmiş.
Hmm.
Sadece Fruit Basket'ti ve Violet Evergarden. Biri yüz elli üç, diğeri dört yüz kırk sekiz.
E tabii ki de Violet alır.
Violet'in e,
Tabii ki de alır. Duygusal bence.
tabii ki de alır ya. Violet duygusallık üzerine kurulu bir evren. Şöyle ki en iyi fantastik animelerinde Kobayashi'yi saymam. Gerçekten çerezlik. ReZero veya Slime Datta Ken arasında kaldım. Mushoku Tensei de var. Ama Mushoku Tensei en iyi ne olabilir ki?
Mushoku Tensei de her şeyde var.
Yani fantastik.
Her e, ara- şeyin arasına almışlar. Fantastikten tutun şey olarak.
Öyle öyle öyle. Ya ben burada en iyi fantastik evrende büyük ihtimal ReZero diyeceğim. Gerçekten fantastik bir evren yapısı vardı ya. Cadılar. İşte yok e, açlık cadısı, yok böyle kıskançlık cadısıydı. İşte e, Subaru'nun bir tane e, sınavdan tabi olması aynı şekilde Emil yanında bayağı fantastikti. İlginçti.
E, ben ilk beş bölümünü izlemiştim ve diyebilirim ki seninle aynı fikirdeyim sanırım.
Ama aynen biri yüz seksen iki yüz lira. Mushoku Tensei burada az biraz önde. En iyi gizem animesi. Ben gizem çok izlemedim. Ve hiçbirinizi izlemedim galiba. Ne Beastars izledim. Yani bu yüzden burada ben oy kullanmayacağım.
Hmm. Ben kullanabilirim.
Yani kullansam neyini kullanacağım? Sen kullan, ne diyorsun buna?
Hmm. Şimdi aralarında iki, iki tane şık arasında kaldım. Şimdi Beastar da çok güzel. O Tansi de çok güzel. İkisinin de evreni hoşuma gitmişti. Hmm.
Ben Beastar, e, Beastar'da kullanıyorum oyumu. Çünkü çok hoşuma gitmişti.
Beasters'ı.
Ve izlediğim sanırım e, Gizemli animelerden üçüncü falandı. Hoşuma gitmişti.
Ben şöyle söyleyeyim, ben Beasters'ı izlemedim ve ayrı bir önyargım var. Dedim lan hayvanların çizgi filmini mi izleyeceğim? Fable mı lan bu dedim. Ve hala da öyle diyorum.
Ama hoştu.
Beasters ya ilgimi çekmiyor. Beasters dediğine göre al bakalım. En iyi komedi. Kobayashi, Komi-san.
İş, umarım linç yemem.
Hayır yemezsin. Abi en iyi komedide Gintama'yı görüyorum. Kobayashi'yi görüyorum. Komi-san ve Bad Communication, Non Non Biyori ve Zombie Island Saga, bunu izlemedim. Ee, Gintama <clears throat> evreninin final filmi diye biliyorum bunu. Ama şöyle bir şey de var. Discord'a geçeyim. Şöyle bir şey de var. Ee, Gintama evreninin bazı kısımları komik. Sonra benim bildiğim arklar giriyor ve o önemli kısımlarda komikliğini yitiriyor mu?
Hı.
İzlemedim bilmiyorum da ben sadece filmini izlemiştim. Bayağı komikti. Şey, <laughs> sik kafalı Japon askerine dönüyordu Gintoki. Bayağı komikti o. Ee, onun dışında ben burada Gintama demem. Diyeceğim şey nedir?
Hı.
Komi-san da komik değildi ki anasını. Komi-san ve büyük ihtimal Gintama diyeceğim ya.
Ya acaba neden her yere komisyon eklemişler?
Gintama en azından komik bir evren.
Onu düşünüyorum. Her yerde bir komisyon var.
Komi-san da komedi... Komi-san da komedi unsuru azdı. Ya Kobayashi, Kobayashi, Kobayashi'ye oy vermem.
Yani nadir.
Kobayashi benim gözümde gerçekten çerezlik. Non Non Biyori'de ya abi Gintama ver geç ya. Ne boş yaptın Gintama.
Tamam, sakin ol.
En iyi macera. Ah ben burada bayağı arada kaldım. Abi bence şöyle ki dünyanın tüm yani insanlığın taşa dönüşü ve aradan üç bin dört bin yıl geçmesi ve kendi iradesiyle beynini dinçte tutarak uyanması ve taş dünyada adım adım teknolojiyi elde etmesi ne kadar fantastik ve güzel değil mi bu düşünce?
Hı,
Tam böyle bir bilim kurgu hikayesi ama macera diye en iyi macera.
evet.
Abi Doktor Stone.
Ya şimdi macera olarak Doktor Stone güzel çünkü bir anda uyanıyor böyle dünyanın sonu gelmiş falan. Hiçbir teknolojik alet yok ve kendi icatlarını yapıyor.
Evet. Evet.
O kadar güzel ki.
Evet. Aynen.
Ekrana kilitliyor izleyiciyi.
Pekala. Şimdi ReZero fantastik de iyiydi. Mushoku Tensei'ye hiç oy vermediğimi fark ettim ama macerası o kadar iyi değil kardeşim. Bir tane karakter var. Ee, ölüyor muydu lan?
Ya şimdi sen spoiler verdin.
Ya Isekai ya trash Isekai animeleri öyle oluyor. Tabii Mushoku Tensei'ye trash demiyorum. Mushoku Tensei güzel bir e, Isekai seriydi. Ben, ben buraya Doktor Stone diyorum. Ya Slime Datta Ken Doktor Stone her türlü. Ki birinci sırada Mushoku Tensei'ymiş. Hak ediyor mu? Ne? Doktor Stone derdim ben. En iyi psikoloji. Nerede lan Evangelion? Heh, doksan beş yapımı diye neden Evangelion'ı bu kadar e, küçük görüyorsunuz?
Bu arada Gizemli'nin e, Gizemli olan e, Beastars'ı e, şeyde koymuşlar.
Benim yorum.
E, bu buradaki şey, bölüme de koymuşlar. Hı.
Abi şöyle ki ben en iyi gizem konusunda e, büyük ihtimalle Re:Zero derdim. Çünkü Re:Zero'da da bayağı bir gizemler var. A- anlattığında anlıyorsun. Ama şimdi Fruit Basket'te de bir, bir, bir takım gizemler var. Karakterlerin on iki Zodiac ailesi. Neden bu zımbırtı?
Ama burada psikolojik soruyor. Aa, psikolojik soruyor.
Ben gizem... Kafam gizeme gitti.
Hı hı.
Burada psikolojik soruyu.
Kafan gizeme gitti. Psikolojik soruyor.
Güzel düzelttin. Aa, psikolojik. Doğru.
Hı.
Dur lan. Psikoloji.
Hiç psikolojik anime izlemedim.
Burada burada.
Bu yüzden sana bırakacağım sanırım.
Doğru, Evangelion diyordum ben, gizeme nereden atladım acaba?
Hı hı.
Psikolojiye burada en iyi yansıtan şey. Re:Zero ya. Bir tane ölüm sahnesi geldi aklıma. Has siktir. O da ayrı bir gerçeklikte olan bir ölümdü.
Aa, en iyi romantizm geldi. <laughs>
Aa, en iyi romantizm. Gotoubun var.
Hı.
Film var. Uzaki ga Uzaki-chan wa neydi bu? Senpai ga Uzaki. Fruit Basket en iyi romantizm sayılamaz.
Ya şimdi çok arada kaldım.
Horimiya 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 trash bir animedir bana göre.
Çok sevdiğim iki anime var.
Ma yani o kadar animesi piç edildi ki mangası belki güzeldir ama ben Gotoubun diyorum. Horimiya birinci ise ben Türkiye'de anime izleyen, romantizm anime izleyen kitleye sövüyorum.
Ya sı- arada kaldım.
Ben sizin beyninizin tasınıza sıçayım çocuklarım.
Ee,
Yazıklar olsun.
ben de Go To diyeceğim sanırım ya.
Horimiya kesinlikle.
Çünkü çok hoş sahneleri vardı.
Yani Horimiya, ben Gotoubun'un e, harem romantizmi o kadar güzel e, kurguluyor ki.
Hı.
Ve ilk mangasının koleksiyonunu
Bir de merak ediyorsun acaba kimle evleniyor diye.
ilk mangasının koleksiyonunu tabii ki de ilk mangasının koleksiyonunu yaptığım animedir kendisi.
Başlarda evlilik gösteriyor ya. Hı hı. Ya, kendisi Emre'nin ilk <laughs> mangası olur.
Üçüncü cildi de oldu. Aynen. Ben manga almam başka, sadece Gotoubun.
Benim de sanırım
Ben spor izlemiyorum, direkt es geçiyorum. Spor sevmediğim bir kategori.
ha, geçme geçme. Bakalım benim sevdiğim bir tane spor şeyi var mı? Bakmam lazım.
Sen Haikyuu izlemişsindir kesin.
Hı hı.
Kızlar Haikyuu seviyor çünkü.
E, Ne yani ya?
Ben spor sevmiyorum.
Haikyuu yok bu yüzden <laughs> sanırım moralim bozuldu. Haikyuu olsa seçerdim.
En iyi yaşamdan kesitler. Ee, yaşamdan kesitlerde Non Non Biyori derdim. Çünkü Slice of Life'da iyi.
Hı hı.
Şimdi Violet yaşamdan kesitlere bakımından düşünülmemesi gerekiyor. Yani Violet de yaşamdan fena değil de ben Non Non Biyori direkt yaşamdan kesitlerin vücut bulmuş hali.
En iyi anime filmi demiş. Gintama The Final Fate'in üçüncü filmi Heaven's Feel. E, Violet.
Benim izlediğim ilk anime filmi sanırım Violet'ti ya. Çünkü ben çok anime filmi izlemedim.
Değil mi? Ben yine Violet diyorum.
Yani ben de Violet diyeceğim.
Ve anketimizin sonuna geldik. Evet, oylarım bunlar da gençlik. Belki aranızda lan siktir git ona ne veriyorsun buna ver, ver de yani vermelisin gibi yorumlarda olabilir. Ben Horimi'yi güzel giydirdim. Horimi'ye giydirdim ya, yorumlarda güzel bir linç istiyorum. Beni linçleyin kardeşler.
Daha çok Violet'ten daha çok Violet'ten linç yiyecekmişiz gibi geliyor <laughs> bana.
<laughs> Horimi'ye baktır. Hayır, Violet, Violet'ı şey Violet'ı bu kanalda, Violet'ı BilgiEvimVR kanalında laf eden bir kullanıcı görürsem gözüm kapalı banlarım.
Ama güzel anime. Ama güzel anime.
Has siktir git buradan derim. Neyse. E, videomuz bu kadardı gençlik. E, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Oylamalarım bunlar da.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın e, ve takipte kalın. Depolama video bunlar. Bilmiyorum hangi tarihe planlarım. Bay bay.